V O A Türkçe ekibi adına herkese merhaba. Ben Özlem Tınaz. Şu anda kameraman Celal Çevirgen'le birlikte Washington Uluslararası Havaalanı, Dulles Havaalanı'ndayız. Ee, günün her saati kalabalık olan Dulles Havaalanı e, şu saat itibariyle bomboş. Koronavirüsü salgınının e, Amerika'da özellikle etkili olmasından sonra ve e, Amerika'nın salgının yeni merkez üssü olmasından sonra Dulles Havaalanı hemen hemen her gün e, bu durumda. Ancak Türk Hava Yolları bugün özel bir sefer gerçekleştiriyor. Buradan Türk Hava Yolları yirmi yedi Mart'ta e, Moskova, Addis Ababa, Hong Kong, New York ve Washington dışındaki tüm yurt dışı seferlerin iptal edildiğini duyurmuştu. on dört Nisan'da ise bu açıklamayı güncellemiştik. Zira bir önceki açıklama on yedi Nisan'a kadar geçerliydi. on dört Nisan'da yapılan açıklamada ise yirmi Mayıs'a kadar tüm yurt dışı seferlerin iptal edildiği duyurulmuştu. İşte bu açıklama yapıldığında Amerika'da bulunan birçok Türk vatandaşı vardı. Kısa süreliğine buraya gelen, kimisi iş ziyareti için gelmişti, kimisi turistik amaçlı. Öğrenciler burada öğrenim görüyorlardı ve e, Türkiye'ye dönmek istediklerine ilişkin taleplerini Büyükelçiliğe ve konsolosluklara ilettiler. İşte bu noktada Dışişleri Bakanlığı devreye girerek e, özel seferler düzenleme konusunda adımlar attı. Öncelikle Büyükelçilik ve konsolosluklara gelen talepler değerlendirildi. Bu isimler Türk Hava Yolları'na verildi. Daha sonra da biletleme işlemleri yapıldı. Dün İstanbul'dan Los Angeles ve New York'a iki uçuş gerçekleştirildi. Los Angeles'tan iki yüz altmış sekiz, New York'a ise üç yüz kırk, New York'tan da üç yüz kırk dokuz yolcu Türk vatandaşı Türkiye'ye dönme şansına sahip oldular. Bu akşamsa yerel saatle Washington saatiyle yirmi iki otuzda Washington'dan bir uçak kalkacak. Dünkü iki uçak Ankara'ya inmişti. E, bugünkü uçak da yine Washington-Ankara seferi olarak görülüyor. Ancak uçağın nereye ineceğine uçuş e, iniş saati e, sırasında Sağlık Bakanlığı yetkilileri karar verecekler. Bugünkü yolcu sayısının da yine üç yüz kırk dokuz olduğunu hatırlatalım. Yani hemen hemen gelen bütün talepler e, değerlendirildi. Bu talepler karşılanmaya çalışıldı Türk Hava Yolları tarafından. Bu arada bilet fiyatları ise yedi yüz doksan dokuz ve sekiz yüz doksan dokuz dolar arasında değişiyor. Tek yön olarak bu uçuş gününe ve uçuş noktasına göre değişiyor. Bu uçuşlar kapsamında özel güvenlik önlemleri de alındı. Özellikle hijyen konusunda standart temizlik işlemlerinin yanı sıra e, özel hijyen ekipleri uçakların içini temizliyor. Uçaklardaki dergiler, yayınlar risk oluşturulabileceği endişesiyle kaldırıldı. E, bunun yanı sıra havalandırma için hastane standartlarında e, filtreler uygulanıyor ve uçaklardaki maske, şeffaf el, e, eldiven ve el dezenfektanlarının da sayısı artırıldı. Yolcular uçağa binmeden önce sağlık kontrolünden geçiriliyor. Daha önce koronavirüsü pozitif çıkan yolcular uçağa alınmıyor. Uçağa binerken de ateş ölçümü yapılıyor. Bu konuya hassasiyet gösterileceği de yine belirtiliyor. Evet, bu akşam Washington'dan yirmi iki otuzda kalkacak e, Türk Hava Yolları uçağı.
Ee, ve şu anda da bu saat itibariyle de buraya gelen, havaalanına gelen yolcular var. Ben şimdi onların görüşlerine yer vermek istiyorum. Sizi böyle alabilirsem. Öncelikle bu uçuşlardan nasıl haberiniz oldu?
Bu uçuşlardan nasıl haberim oldu? Biz aslında iki Mart'ta e, buraya geldik, Florida'ya. E, yirmi sekiz Mart'ta da dönüş planlamıştık. E, rezervasyonlarımız hepsi olmuştu. Ama yirmi yedisinde çok ani olarak alınan bir kararla e, ertelendiği bildirildi. Tabii yapacak bir şey yoktu. Bu virüs dünyayı e, kasıp kavurmuşken hiç kimseye söylenecek bir şey yoktu. Gayet e, kaderimize razı olduk. Burada günleri saymaya başladık. Ama tabii e, bir taraftan da devamlı suretle e, konsolosluklarla, e, Miami konsolosluğuna bağlı bizim bulunduğumuz yer. O konsolosluğumuzda yaptığımız e, konuşmalar e, netice verdi. Bizi ilk uçakla dönüşümüzü sağlayacaklarına e, söz verdiler. Ve şu, bunu bir parantez açayım. Miami konsolosluğumuz ve oradaki çalışanlar gerçekten büyük bir özveri ile bizi devamlı arayarak, mesajlar ileterek e, rahatlamamızı sağladılar. Çünkü hakikaten e, dönememek çok e, zor bir şey. Bir taraftan ilaçlarımız bitiyor, bir taraftan e, maddi olanaklar azalıyor. E, güvenicimiz e, devletimiz. E, burada Dışişleri Bakanımız tabii ki devletimiz, Başbak-, e, Cumhurbaşkanımız olmak üzere falan büyük ilgiler gösterdiler. Dünyanın her tarafında e, Türk Hava Yolları'nın büyük e, özveriyle defalarca yaptıkları servislerle, seyahatlerle e, vatandaşlarımızı ülkemize getirdiler. Tabii biz de burada heyecanla hep Türk Hava Yolları'nın ne zaman geleceğini takip etmekle meşguldük.
Peki hijyen konusunda endişeleriniz var mı? Kapalı bir ortama gireceksiniz çok sayıda yolcuyla.
E, muhakkak ki herkesin hijyene dikkat etmesi gerekiyor. Biz de şimdi gördüğünüz gibi maskemizi takmışız, her şey yerli yerinde ama e, maalesef e, Amerika'da bulunduğumuz yerde pek buna riayet eden kimseyi göremedik. E, örneğin Largo, e, Tampa'da e, maske takan çok az insan vardı. E, ara mesafelerini bırakmayan, bırakmayan insanlar vardı. Biz de tabii burada biraz nasibimizi aldık. Çok güzel bir plajı falan vardı. Gidiyorduk oraya, millet güneşleniyor falan falan ama e, biz tabii uzak durmaya çalışıyorduk. Hijyen çok önemli tabii. Ama
Döndüğünüzde on dört gün karantina altında tutulacaksınız. Nerede tutulacağınızı biliyor musunuz? Bu konuda size bilgi verildi mi?
herhangi bir bilgi verilmedi. Tabii ben artık e, kaderime biraz e, razı oldum da çocuklarım endişe ediyor biraz. E, E, nereye gideceğiz? Acaba çok uzak bir yerlere mi gideceğiz? Nasıl bir yerde iskan edileceğiz? Tabii bunlar e, sorun oluyor. E, birdenbire kendinizi e, hapsedilmiş bir durumda buluyorsunuz.
Buna ilişkin bir belge imzaladınız mı?
E, evet, e, Miami konsolosluğumuzdan bize bir e, mesaj gelmişti. E, charter uçakları ile gitmeyi tercih eder misiniz çıkarsa diye. Biz de onun bütün tekliflerini kabul ettik. E, elbette ki bu karantina olayı herkes nasıl giriyorsa biz de öyle gireceğiz ama eğer yirmi yedisinde dönmüş olsaydık karantinaya girmiyor, evimizde on dört gün misafir edilecek.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Ben e, Türk Hava Kuvvetleri'nden emekli Yılmaz Akten.
Çok teşekkür ediyoruz görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hemen hatırlatalım, bu bir tahliye seferi değil. Öncelikle onun altını çizelim, bir ticari uçuş. Ee, buna benzer bir açıklama da daha önce e, Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliğinden yapılmıştı. Ee, İstanbul'dan Los Angeles, New York ve Washington'a e, uçmak isteyen Amerikan vatandaşlarının e, bu uçuşlardan faydalanabileceği, ancak söz konusu seferlerin e, Türk Hava Yol, e, Amerikan hükümeti tarafından e, organize edilmediği, Türk Hava Yolları tarafından gerçekleştirildiği ve ticari bir sefer olduğunun da altı çizilmişti. E, söz konusu uçuşlara e, katılmak isteyen Amerikan vatandaşlarının da Türk Hava Yolları'ndan bilet almaları gerektiğinin altı çizilmişti. E, evet, Sayın Akten tek değil, burada başka yolcular da var. Ben onların da görüşlerine yer vermek istiyorum. Sizin isminizi öğrenebilir miyiz?
İyi günler. Serdar Yetiz. Ee, teşekkür ediyorum böyle bir yayın yaptığınız için. Çünkü şu anda çok mutluyum. Ülkeye dönebilmek güzel bir olay.
Ne kadar zamandır buradaydınız Amerika'da?
Bir ay yirmi sekiz gün. Ee, biraz önce bahsedildiği gibi dönemedik aksaklıklar nedeniyle. Ama şu anda özellikle Miami Konsolosluğu'nun yakınlığıyla e, bize çok çok, yani duyguları zor anlatmak ama çok yakın davrandılar. Her şekilde yardımcı olmaya çalıştılar. Özellikle ilaçlarımız konusunda yardım istediğimizde, gerçi o bakımdan pek yardımcı olamadı, yine yol gösterdiler bize.
Peki buraya gelirken dönüş tarihi olarak ne planlamıştınız?
yirmi sekiz yirmi dokuz Mart olarak planladım.
Bu süreçte herhangi bir sıkıntı çektiniz mi burada kaldığınız için?
Hayır, özellikle yaşadığımız yer e, çok insanların olmadığı bir yer. Deniz kenarında. E, hiç kimse çıkmıyor sokağa. Yani zannedersiniz ki hep karantina bölgesi. Yok böyle bir şey yaşadığımız yer. O bakımdan şanslıydık biz.
Ve çok sayıda Türk vatandaşı var Amerika genelinde yaşayan, ancak yolcu sayısı kısıtlı. Bu imkanı bulabilen yolcu sayısı kısıtlı ve siz de bu kişilerden birisisiniz. Nasıl haberiniz oldu bu seferlerden?
Konsolosluk vasıtasıyla, Miami Konsolosluğu vasıtasıyla, bir de tabii hep haberler her gün sabahtan akşama kadar <laughs> Türk Hava Yolları ne yaptı, ne yapacak diye takip ediyorduk. Ama konsolosluğumuz da bize bu seferlerin olacağını, işte bu imzalattığı kağıtlarla e, garanti aldıktan sonra yardımcı oldu.
Peki sizin hijyen konusunda endişeleriniz var mı?
E, biraz önce söylediniz, çok titiz davranıyor Türk Hava Yolları ve okuduk da bunu e, sterilizasyon bakımından benim hiçbir endişem yok. E, bura, burada daha çok endişeliyim.
Peki siz karantinada e, olmaktan dolayı endişeli misiniz? on dört gün boyunca bilmediğiniz bir ortamda kalacaksınız, sevdiklerinizden uzak.
E, nasıl vatana dönmek diyeyim, hani tek odada olmak da olsa çok daha güzel bir duygu. İşte bana e, huzur veriyor en azından. Çünkü buradaki, hani Amerika diyoruz, büyük devlet diyoruz ama inanın okuduklarımızdan sonra hiç de sistemlerinin o kadar büyük olmadığı çok açık ortada. Ve endişe ediyoruz tabii biz. Ee, ölüm sayısına bakarsanız, dağılış sayısına çok kötü bir durumdalar. Dolayısıyla ben Türkiye'de <laughs> olmayı tercih ediyorum.
Çok teşekkürler siz de görüşlerinizi paylaştığınız için. Ee, evet, bu akşam yirmi iki otuzda buradan kalkacak uçakta üç yüz kırk dokuz kişi olacak. Ee, bizim konuştuğumuz kişiler tabii ki şanslı e, kişiler, bu uçakta yer bulabilen kişiler. E, ancak tekrar hatırlatalım, bu bir tahliye uçağı değil, bir ticari sefer. Bu uçuşa e, da yer almak isteyen yolcular Türk Hava Yolları'ndan ücretlerini ödeyerek tek yön yedi yüz doksan dokuz dolar ile sekiz yüz doksan dokuz dolar arasında değişen tek yön biletlerini alarak e, bu uçuşlara katılabiliyorlar. Tekrar hatırlatalım, dün Los Angeles ve New York'tan e, Ankara'ya iki uçuş gerçekleştirildi. iki yüz altmış sekiz yolcusu vardı Los Angeles'tan kalkan uçağın, üç yüz kırk dokuz yolcuyla da New York seferi yapılmış oldu. Bu akşamki uçakta da üç yüz kırk dokuz kişi bulunacak. Ee, Türk Hava Yolları bu konuda gerekli önlemleri aldı. Yolcular da sizler de gördünüz, tedbirlerini alarak havaalanına gelmişler. Ee, ilerleyen saatlerde yine bu uçuşa ilişkin bilgileri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.